Evet, LGS'nin sırrı sanırım bu olabilir. Herkese selam, ben Arda. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda lisede kendimi nasıl geliştirdiğimi, hayatımı ve LGS taktiklerimi paylaşıyorum. Peki neden böyle bir video çekmek istedim? Şimdiye kadar yüz binlerce izlenen LGS tavsiye videolarımdaki en çok işe yarayan motivasyon taktiklerini toparladığım bir video çekmek her zaman aklımdaydı. Bunun yanında diğer videolarımı izleyen takipçilerim için daha önce hiçbir videoda bahsetmediğim taktikleri de tabii ki de bu videoya ilave ettim. Bu yüzden bu videoda söylediğim her kelimenin LGS yılında motivasyonunuzu korumak için altın değere sahip olduğuna inanıyorum. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. LGS ile girdiğim bu savaşta bir LGS derece öğrencisi olarak, seni anlayan biri olarak her hafta çektiğim motivasyon videolarıyla senin yanında olmaya çalışıyorum. Senden tek isteğim ise dediklerimi not edip hayatına uygulaman, bu videoyu hype'layıp Instagram hesabıma gelebilirsiniz. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Bu süreçte kendimizi iyi ve motive hissetmek için yapmamız gereken ilk şey depresyonumuzu, kötü hislerimizi kabul etmek. İster inanın ister inanmayın, sosyal medyada hayatını paylaşan benim gibi influencerlar özellikle bu sınav süreçleri gibi yoğun dönemlerde sık sık mental açıdan zorluklar çekiyorlar. Bu bazen ağlamalara dönüşüyor, bazen krizlere dönüşüyor, bazen de canımız hiçbir şey yapmak istemiyor. Kanalıma mesela her hafta video paylaşmam gerekiyor ancak bazen canım hiç bu kameranın karşısına geçmek istemiyor. Canım sıkkın oluyor, sınavlarım kötü geçmiş olabiliyor. Ancak kameranın karşısına geçip sizlere video çektikten sonra kendimi daha iyi hissediyorum. Hayatımda bunun olumlu etkilerini deneyimliyorum. Çünkü ben şu anda bir yoldayım ve ne kadar farkında olmasam da yolun büyük bir kısmını tamamladım. Elimde 21.000 takipçilik büyük bir kitlem var. Yolun sonuna yavaş yavaş yaklaşırken tükenen enerjimi toparlamak için yapmam gereken şey durup dinlenmek değil, sürece katkı sağlamak, yola devam etmek. Bu da bizi ikinci maddeye getiriyor. Bütün sorunlarının hayattaki en büyük iyileştiricisi yola devam etmek olacak. Dinlenmek iyileştirmeyecek. Çünkü dinlendiğimiz zaman ne olur biliyor musunuz? Özellikle bu yaşlarda minik bir koyverme bile daha büyük şeylere yol açar. Kısacası küçük bir domino taşı ilerler ve en sonunda büyük bir duvarı devirecek bir güce ulaşır. Dinlenmek derken şundan bahsetmiyorum. 2 haftadır aralıksız bir şekilde günlük hedeflerinizi gerçekleştirip çalışıyorsunuzdur. Bir gün gerçekten kendinizi hasta hissedersiniz. Tamam, o gün dinlenmek sizin en büyük hakkınız. Ancak ben 2-3 gün hiç ders çalışmadan dinleneyim demek kendinize yapabileceğiniz en kötü şeylerden bir tanesi. Çevremdeki LGS'den kötü puan almış insanlardan şunu da çok görüyorum. Benim hayatıma Türkiye'nin en iyi liselerinden bir tanesinde okumama gıptayla bakıyorlar. Çünkü onların gittikleri okul ne onlara akademik ne de sosyal anlamda hiçbir olanak sağlamıyor. Rahat ve eğlenceli geçen bir lise hayatının ardından inşallah üst dönemlerim gibi güzel bir üniversite kazanacak olmam zaten gıpta edecek bir şey. Ancak bu neyin sayesinde oldu? LGS'ye çok çalıştığım için ve hedefimi tutturduğum için oldu. Siz de yola devam edin. Sonra 9. sınıfta bak millet ne kadar güzel liseler kazanmış diye gıpta eden insanlardan olmayın, gıpta edilen kişi olun.
Üçüncü yaptığım şey küçük başarılarımla gurur duyup mutlu olmaktı. Çünkü LGS yılı kabul etmek istemesek de 9 aylık bir süreç ve biz bu sürece en başından beridir hazırlanıyoruz. Dolayısıyla bizim puanlarımız bir ayda, 2 ayda 50-60 puan yükselmeyecek. Düşünsenize haftada 5 puan arttırmak belki kulağa çok sıradan bir şeymiş gibi geliyor. Oysa bunu 9 aya vurduğun zaman 400 puanla sürece başlayan biri 180 puan arttırır ve LGS'yi fullemiş olur. Peki kendimizi nasıl küçük başarılarımızla mutlu edebiliriz? Diyelim ki mesela benim puanlarım 430-440 civarı geliyor. 5 puan arttırırsam kendime o sevdiğim çikolatayı arttıracağım. Daha üst hedef koyalım. Benim mesela puanlarım 450 gelirken annem bana şunu söylemişti. Bir ay içerisinde puanını 470'e çıkartırsan seni sevdiğin sanatçının konserine götüreceğim. Tabii ki bu beni çok mutlu etti. Bir ay boyunca her vaktimde disiplinli bir şekilde ders çalıştım ve en sonunda hedeflediğim puana ulaşınca sevdiğim şarkıcının konserine de gitmiş oldum. Hatırlıyorum o zaman Mayıs ayıydı ve kafamda bir ton soru vardı. Acaba yapabilecek miyim? Hedeflerime ulaşabilecek miyim? Şunu hatırlıyorum. Bir hafta teyzemle konuşurken diyordum ki ona işte Pertevniyal'e belki gidebilirim. Ondan sonraki hafta mahalledeki liseye gideceğimi düşünüyordum. Başarılarıyla gurur duymayan, kendini tebrik etmeyen insanlarda kendini baltalama eğilimi ortaya çıkıyor. Gariptir ki LGS yılında önümüzdeki en büyük engel sınavın zorluğu ya da binlerce soru çözmemiz gerektiği değil. Kendimiz ve kendimize koyduğumuz sınırlar. Kendi kafanızda bir şeyin erişilmez olduğuna inanıyorsanız 1000 soruda çözseniz, 2000 soruda çözseniz o şeye ulaşamazsınız. O yüzden bir şeye ilk önce kendiniz inanacaksınız. Kendinizi ilk önce kendi içinizdeki kaynaklarla motive edeceksiniz. Dördüncüsü gücümüzün yetmediği şeylerden pişmanlık duymamak. Yani kendimizi başka rakiplerle kıyaslamamak. Bugünümüze nasıl bir konuma ulaştı biliyor musunuz? Kendimizi influencerlarla kıyaslıyoruz. Ben varım, Elif Nil var mesela. İkimiz de başarılı LGS öğrencileriyiz. Ancak unuttuğumuz bir kısım var. Biz sadece burada hayatımızın pozitif yönlerini ve bir kısmını paylaşıyoruz. Bir haftada ben size sadece hayatımın editlenmiş 9 dakikalık bir video olarak kesitini paylaşıyorum. Yani benim bu videoda ağzımdan çıkan her kelime kontrolüm dahilinde ve istersem editte tak diye kesebilirim. Bu sizin sosyal medyada izlediğiniz bütün influencerlar için de geçerli. Kendimden örnek verirsem ben mesela yatarken LGS birincilerinin motivasyon videolarını izlemeyi çok seviyordum. Ancak o videolar çoğu zaman bana motivasyondan çok kötü enerji aşılıyorlardı. Görüyorsun ki o kız yanlış hesaplama yaparak günde 1000 soru çözmüş. Oysa ben sıradan bir cumartesi günde maksimum 300 soru çözebiliyorum. Acaba ben bu sınavı kazanamayacağım mı? Peki bunun arkasında yatan gerçekler ne olabilir? Rating uğruna, izlenme uğruna söylenen yalanlar olabilir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu hiç duydunuz mu bilmiyorum ama dikkat eksikliğine sahip kişilerde hiperodaklanma dediğimiz bir şey var. Bu insanlar bazen hiç duraksatmadan 8-10 saat boyunca çalışabiliyorlar. Ancak bu yoğun çalışma saatlerinden sonra ciddi anlamda mental sıkıntılar çekiyorlar ve tükenmişlik sendromuna yakalanıyorlar. Belki bu insan günde 1000 soru çözdü ancak ondan sonra kendini o kadar tükenmiş hissetti ki bir hafta boyunca hiç ders çalışmadı. Lütfen olayları böyle değerlendirin, farklı bakış açılarıyla bakın. Ve dediğim gibi gücünüzün yetmediği şeylerden pişmanlık da duymayın. Çünkü pişmanlık yapabilecekken yapmamayı kapsar. Oysa daha ortada gerçekçi bir hedef bile yok. Vefa Lisesi'ne beni görmek için ziyarete gelen çok takipçim oluyor. Onlarla sohbetlerimde sorular soruyorum işte onlara. Puanın kaç? Kaç hedefliyorsun? Sence Vefa gelecek mi? Gibisinden. Geçen gün onlardan bir tanesinin verdiği cevap beni birazcık düşündürdü. Dedi ki bana, bence gelmeyecek gibi, çok emin olamıyorum. Puanın kaç dedim? 470 dedi. Çok yakınsın zaten. Geçen yıl Vefa 486 ile mi ne aldı? Yaparsın sen dedim. Ama dedi ki bir deneme notum 470 geliyor, bir deneme notum 440 geliyor. Ben şimdi LGS'de kaç alacağım? İnsanın aklına garip bir şekilde en kötü ihtimal geliyor. 440 benim en düşük notumsa 440 alacağım gibi. Oysa arkadaşlar garip bir şekilde sınavda tam tersi oluyor. LGS sınavında denemelerden aldığınız notun en yükseğini alıyorsunuz. Hatta bazen denemelerde hiç görmediğiniz, ulaşamadığınız puanlara LGS'de ulaşıyorsunuz. Ben de mesela öyleydim. Maksimum notum 481'de LGS'den 484 almıştım. Sen kendinin en iyi versiyonusun ve değişken deneme sonuçların senin kötü yaptığın anlamına gelmiyor. Dediğim gibi kendine böyle şeylerle baltalama, her zaman iyi notlarınla gurur duy, şükret. Bunu şu anda saymadım ama sanırım 6. madde olacak. Kendini eve hapsetme. Olabildiğince farklı ortamları deneyimlemeye, gezmeye çalış. Genelde masadayız, okula gidiyoruz. Dershaneye gidenler dershaneye gidiyorlar ama üçleme yine her zaman aynı. Okuldayız, dershanedeyiz, evdeyiz. Ve her zaman ne yapıyoruz? Bulunduğumuz ortamda totomuzun üstüne oturup sadece derse odaklanıyoruz. Bu maalesef randımanlı bir şey değil. En azından hafta sonları 2 haftada bir bile olsa farklı aktiviteler yapmamız lazım. Müzeler gezebiliriz, doğa yürüyüşleri yapabiliriz, sevdiğimiz arkadaşlarımızla buluşabiliriz, akrabalarımızla görüşebiliriz. Ben mesela sınav yılında kuzenimle Rami Kütüphanesi'ne gitmiştim. Biliyorsunuz Avrupa'nın en büyük kütüphanelerinden bir tanesi ve şu anda içinde çok daha güzelleştirdiler. İşte peyzaj yaptılar, kafeler açtılar. Gitmeye ve görmeye değer bir yer bence. Siz de böyle etrafınızdaki kütüphaneleri olabildiğince keşfedin ve ders çalışma ortamınızı farklılaştırın. Bundan daha önce hiçbir videoda bahsetmedim. Hatta şimdiye kadar bahsettiğim en önemli madde bu olacak. Fake it till you make it. Yapana kadar taklit et. Her zaman kendine yapabileceğine dair güven. Ben LGS denemelerinde okul yılında hep 7. 8. oldum. Ve kimse benim hedeflediğim puana 485'e ulaşabileceğime inanmıyordu.
Hatta bana gülüp dalga geçiyorlardı. Senin önünde bu kadar fazla kişi varken sen mi başarılı olacaksın diyorlardı. Oysa bence size de bu çok oluyordur. Denemede yapamadığınız sorular çözüm yöntemini öğrendiğiniz zaman bir anda gözünüze kolay gözükmeye başlıyor. Ben bunu havada karada yaparmışım diyorsunuz. Bende de bu zorlandığım soruların aslında gerçekte ne kadar kolay çözüldüğünü görünce bir güven oluşuyordu. Ve diyordum ki ben bu soruların çözümünü öğrendiğim zaman LGS'de çıktığında yapacağım. Ve ben şu anda 430-440 puan alsam bile ben şu anda çözüm yöntemi öğreniyorum. LGS'de ben karşıma çıkan bütün soruları pataklayacağım, göreceksiniz diyordum onlara, bütün rakiplerime. Ne oldu arkadaşlar? LGS sonuçları açıklandı. Kimsenin beklemediği bir şekilde Arda okul içerisinde ikinci oldu LGS puanları arasından. Nerede? Sınavlarda. 8. 9. olanlarda, LGS'de ikinci olan Arda. Emin olun LGS'de o puanı alabileceğime sadece ben inanıyorum. Etrafımdaki en yakın hissettiğim hocalar bile inanmıyorlardı. Evet, LGS'nin sırrı sanırım bu olabilir. Soruların ne kadar kolay çözüldüğünü fark edin ve bu çözüm yöntemlerini ezberleyin. Bu video tamamen sizlere motivasyon vermek amacıyla samimi hislerle hazırlanmıştır. Video hazırlığı bile yapmadım. Sadece 5-6 tane madde yazdım ve bu maddeler üzerine sizlerle konuşmak istedim. Bugünlük benden bu kadar. Daha fazla bu tarz video için hype butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni Instagram üzerinden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Video önerilerinizi, fikirlerinizi, bazen de dertlerinizi yorumlar kısmından ve mail adresimden bana her zaman yazabilirsiniz. Asla çekinmeyin. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.